Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, yani arkadaşlarımla ve sizlerle birlikte Roblox'ta Easy oynayacağız. Onların kanalına da abone olmayı unutmayın. Ee, birisi Mehmet Eymen Savaşan, birisi Maga ay, şey Arda Özcan Arena yazarsanız çıkar.
Arda Özcan.
Başlayalım parkura.
Sabırsızlıktan duramıyorum.
Allah. Yandım. Ben niye yanıyorum ya? En kolay şeyde geçemiyorum.
Arda ya!
<laughs> Takıldınız bana.
Kafama çar kafasına çarptım.
Hadi gelin.
Ben geçtim. Arda gel. Bir dakika bekleyelim Eymen'i.
Ben de geldim.
Hadi geçelim.
Şöyle. Bu çok gıcık bir yer ya. Hatırlarsanız bir önceki bölümde hatırlarsanız bir önceki bölümde ben buna yarısına kadar gelmiştim.
Hayır.
Ama arkadaşlarımla da geçmek için bu, bu en baştan başlayacağız.
Beni bekleyin.
Bekliyoruz Eymen. Hadi. Hadi dostum.
Burası ne kadar diğeri düşman.
Evet. Hadi gidelim.
Arkamdan gelmeyin abi.
Merdivenden çıkıyorum. Gündüz gece.
Arda zorunlu arkandan geleceğiz.
Ya, gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Arkamda boşalanlar <laughs> var mıdır?
Yavaş düşeceğim.
Arda düşüreceğim bizi. Ey Arda. Eymen nerede? Eymen gitti hadi.
Ben buradayım.
Hadi.
Gelelim.
Lan Allah.
Arda yere düştü.
En baştan başlattı beni.
Eymen geldi.
Bekleyin.
Hadi ben geçiyorum.
Checkpoint al.
Bekleyin beni, en baştan başlattı.
Checkpoint yok mu bunda?
Var. Buradayım dostlar. Eymen gel buraya.
Bekleyin beni.
Ben geldim.
Arkadaşlar hatırlarsanız buradan geçerken ben biliyorum burayı, önceki bölümden hatırlıyorum.
Burada ne yapıyorum? Oo, geçmiyor.
Kırmızı değil, sarı.
Bekleyin beni.
Ya neden öldürdün beni?
<laughs> Yeşil, mor, kırmızı.
Yanlış anladım. Biliyor musun?
<laughs> Önceki bölümden hatırlıyorum.
Arda'yı neden Arda'yı neden beklemiyoruz?
Evet abi
Ben de
Aa, bekliyorum.
beklemiyor
çeksem ben de hatırlardım Tuna, yani büyük bir başarı değil.
Ne?
En baştan başlattı beni yine de ya.
Arda ya ni ah aşağı atladım.
Beni hep en baştan başlatıyor.
Beyler ben bayağı ilerledim size göre.
Abi beni bekleyin. Beni hep en baştan
Oğlum
Arda seni
başlatıyor.
biz ben bayağı ilerledim.
bekledi. Arda seni nereden başlattı?
En baştan hep.
Arda o şey ee, kapılardan geçerken ilk başta sarı, sonra yeşil, sonra sarı, so yok.
Sonra mor. Sonra mor, sonra sarı.
Abi e, oraya geldiğimde söyleyin ya.
Tamam.
Bekleyin bence.
Tamam abi çok konuşmadan video yapalım çünkü Tuna ben bayağı ilerledim.
Hmm.
Burada mısın?
Neredesin ya?
Tuna ben bayağı ilerideyim ya.
Eymen gelsene buraya.
Sarı. Sarı yeşil mi?
Tuna ben çok ilerledim.
En baştan başlattı yine ya.
Checkpoint al, zıpla orada.
Alıyorum.
Valla biz Eymen'le devam ediyoruz. Sen gel.
Tuna ben bayağı
Sen çok geridesin.
Bekleyin.
ilerideyim.
Eymen bekle bari ben geleyim. Gelirim iki dakikada.
Beni de bekleyin.
Evet geliyorum. Allah. Düşüyordum az kalsın, görüyorsunuz zaten. Evet bu daireleri hatırlayanlar like.
Bu ne kadar saçma bir şey.
Onda kayıyor. Çok eğlenceli.
Evet Eymen biraz yavaş.
Ya bu nasıl bir şans ya?
Ay düştüm.
Aa ben buradayım.
Ay düştüm. Şuradan git ya, en kolay şeyde nasıl düşebiliyorum ya?
Ben parkurda iyiymişim ya. Ben daha yeni fark ettim.
Bu Easy Obby olduğu için zaten buradan geçebiliyorsun. Arda galiba oynamıyor.
Abi ya ben hep en baştan başlattı.
Arda oynamıyor arkadaşlar ama onun kanalına abone olun.
Oynamasa bile abone oluyorsunuz. Nasıl iş bu? Biz oynuyoruz.
Yanımda şu an. Aa kaydıraktan kayıyormuş gibi.
Evet.
Eymen sen neredesin?
Hopla. Orada hoplamaya çalış.
Aa düştüm ama checkpoint aldım.
Evet.
Evet. Eymen sen bu arada dursana. Birlikte gidelim.
Tamam bekliyorum Tuna. Ben biraz daha ilerideyim.
Eymen sen çok iyi gitmişsin.
Ben hiç bir de hiç eğlenmedim ha neredeyse.
Eğlendiğinde en baştan başlat.
Ah eğlendim şimdi.
En baştan başlat.
Eymen seni gördüm. Dur dur dur. Arkandayım. Arkandaki parkurdayım. Allah. Yandım. Arkandaki parkurdayım. Yeah.
Ya. Evet.
Evet. Nasıl geçeceğiz?
Burada ne yapacağız?
Orada
Tuna bu mor.
biliyorum biliyorum. Mor, yeşil ve sarı.
Bu yeşil.
Eymen.
Tamam.
Eymen buralar çok sıkıntı. Bir durursan arkandan gidersin.
Hadi gidelim gidelim gidelim.
Dur.
Hadi gel gezelim.
Ne yapacağım?
Git.
Dümdüz git ya. Orada hiçbir şey yok. İlk bölümde şaşırmıştım. Hatırlayanlar varsa.
Eymen. Burada bir de eğitimi görürsün.
Evet. İşte ben orada çok oyalanmıştım. Orası çok sıkıntı benim için ya burası. Ama ama ben bunu video dışında şey yapmıştım.
Çapraz gidiyorsun yani.
Tamamlamıştım bunu. Buradan kolayca geçmiştim.
Benimki daha var ya. Bende daha var. Ben bitirmeme de o kadar yok yani. Biraz var.
Arkadaşlar gördünüz mü? Geçen bölümde geçemediğimi şimdi tekte geçtim. Çok saçmaydı ya.
Bu neden böyle bir şey?
Evet kaydırağa geldik.
Oo.
Çocukların eğlence, eğlenmesi için yapılan bir şey. Yeah kayıyorum. İşte bu. Aa yere düşecektim.
Feci gittim şu an.
Şuradan zıpla. Yeah, şuradaki checkpoint'i al.
Oh yeah.
Burası kolay. Allah içinden geçtik ya.
Çok iyi, feci kolay.
Ih, Eymen bekliyor mu bu arada?
Yok Tuna ben biraz gittim.
Bak Eymen basıyor ya.
Geldim ya.
Eymen ben olabilir. İlk önce. İlk önce bitirene benden bir çikolata.
Allah aşağı atladım. Ne?
İlk önce bitirene benden bir çikolata.
Brandı.
<laughs> Şu an hile atacağım. Hile kodları yazıyorum.
Şaka şaka.
Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Unutma.
Tekrar hatırlatayım.
Tuna'nın kanalı, bu benim kanalım değil.
Eymen tersten gidiyorum.
Aynen. Mehmet Eymen Savaşan kanalına ve Arda Özcan'a abone olursanız Arda Özcan Arena yazıp çıkabilirsiniz.
Nasıl tersi? Zıplaya zıplaya geliyorum.
Evet. Eymen bitirirse de benden bir çikolata alamayacak.
Oraya abone olun. Benim niye abonem yok da Mehmet Eymen Savaşan'ın şeyi var, abonesi çok.
kırk sekiz abone.
<laughs> Ağlıyorum.
Ben de on bir abone.
Hiç abonem yok. Ne olur abone olun.
on üç abone.
Ya ama ya.
Ya geçemiyorum ya.
Oyunda bile adalet yok.
İlk bitirene bir çikolata.
Bu nasıl dünya?
Ya Arda sen de bir sus ya.
Bugün bu oyunu tamamlar mıyız?
Tamamlarız.
Tamamlayabiliriz. Ben şurada hatırlarsanız şu ilerideki bölümde geçmişti.
Sanki sen ha, oraya değme.
Ya geçemiyorum ya. Odaklanacağım.
Tuna sen bitiremeyeceksin.
Tuna ben bitireceğim.
Bunlardan.
İlk bitirene benden bir çikolata.
Sen neredesin Eymen?
Dur bakacağım.
Ben o e, şeye yakınım.
Şuraya atsam bakarım mı?
Allah'ım ya.
Hemen şuraya atsana.
Hayır.
Kaç.
Ee, geçtim.
Yani.
Hadi ya. Şuradan Robux'lu Robux'lu şeyler geliyor. Niyeyse.
Oh, bu feci bir şey.
Atla.
Şöyle bas. Allah. Hadi geçelim ya burayı da. En kolay şeyleri geçemiyorum. Aa. Aslında değmiyorum ben Arda.
Hakikaten mi?
De değmiyorum hala şey yapıyor. Bu sefer atladım boşta.
Tuna ben e, merdivene ben de çok yok.
<laughs> Ne oluyor ya, değmiyor.
Lan bu ne? Tövbe ya. Lan zıplamıyor.
Ya yeter.
Yetti ya, hile atacağım ha. Alttan yazacağım.
Eğer Arda şu an oynasaydı gerçekten çok geride kalırdı.
Zaten o.
Ben daha o
Daha neredesin Tuna?
Ee, e, şu lazerli şeyleri.
merdiveni merdivene geldim.
Nerede? Evet.
Hangi merdiven?
Dümdüz merdiven çıkıyor ya, uzun bir merdiven var.
Nasıl ya?
Sen neredesin?
Ben bir tane mavili atlama yerindeyim.
Eymen yaklaşmış.
Şimdi bu benden önde mi Tuna?
Eymen nerede acaba ya? Ha, Eymen'i gördüm galiba. Eymen'i gördüm. Eymen beni görüyor mu? Ben zıplıyorum. Göremiyor galiba.
Ha gördüm.
Ben buradayım, geliyorum.
Çok uzaksın bana. Beni de göster istersen oyunda.
Eymen bayağı. Oyunda seni gösteririm, görüyorlardır. Yani zaten başlangıçta görmüşlerdir seni. Ne oluyor evde ya?
Evde kıyamet kopuyor.
<laughs> Hakikaten her şey.
Sarı. Yok.
Sarı.
Yeşil tahmin ediyorum kırmızı.
Evet, geçiyorum.
Mor.
Allah.
Lan bu muydu?
Sarı, yeşil, mor.
Ya bir çığlıklar geliyor, bir bağırışlar geliyor, bir kahkaha geliyor. Bu nasıl bir ev ya?
Bazı yerlerde direkt geçiyorsun yani hiçbir şey olmayan yerler var.
Ben şu an inci çubukların üstünde lazerler koymuş, onlardan geçiyorum.
Dıt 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 dıt.
Telif gelecek, yapma. <laughs> İşim gücüm telif. <laughs> Bu arada Mehmet Eymen Savaşan'ın kanalına da bundan önce bir video çektik. Onu da izlemeyi unutmayın. Çok güzeldi.
Evet, ekiple video.
Ekiple video bir başka L G S.
Yeni bir hikaye Brookhaven'da.
Ya şu kapıyı kapatır mısınız?
Şu kapıyı kapat Arda.
Ya yarım saattir açıp açıp duruyor ya.
Aa, bayağı şu an çok karışık bir yer var of.
Evde galiba şeytanlar var. Tövbe tövbe ya. <laughs> Bu nasıl bir gülüş sesi oğlum?
Harbiden ya, insan doğru söylüyor. Bu arada Tuna yorumları bu videoda açık yaparsa lütfen hangi takımlı olduğunuzu yazın, merak ettim.
Ee, zıplayamıyorum. Aynen, ben Beşiktaşlıyım. Eymen.
Fanatik Galatasaraylı.
Evet.
Bunu da keşke bu bilgiyi vermeseydik. Keşke biz e, bazı videolar olur ya, YouTuber'lar hangi takımda.
<laughs>
Ee, keşke bizimkinin de bir araştırma yapsalardı.
Evet ama
Gereksiz yere söyledik, şu an öğrendiler.
ya şurada çığlık atmasanız mı artık ya?
Evet, artık çığlık istemiyoruz.
Vallahi keseceğim arkadaki sesi.
Tuna ben bu arada o yukarıya çıkma yeri var ya, büyük merdiven.
Değdi mi? Oh. Evet.
Orada oradan çıktım.
Biraz beklesem mi beni ya?
Tuna ben ben bitirdim.
Bitirdim mi?
Evet.
E, Arda Eymen bitirmiş. Benim olduğum yere gelsene.
Evet.
Oradaki şeylerle benim olduğum yere gel. Hani o yeşil var, kırmızı var. Şeyler var ya. Bu da sarı mı? Evet.
Eymen hopla.
Yeşil. Oha.
Ben bir daha buradan nasıl gideceğim?
Eymen tek attım.
Hoplaman lazım.
Şu an ben dairenin içinden geçiyorum. Az kaldı ya galiba. Göremiyorum şu an ama.
Şu an düşersem ne olur? Bir daha buradan başlar mıyım?
Oradaki checkpoint'i alman lazım. Ama başlayamaya da bilirsin yani.
Az kaldı. Tuna seninki az kaldı.
Ben hiç uğraşmayacağım.
Başarılı ses başı.
Tuna neredesin?
Ben şu an yeşil daireler var.
Ben ne kadar iyi parkur yapıyormuşum ya.
Ben şu an yeşil daireler var. Onu geçiyorum.
Daha orada mısın? Ben
Şu an merdivendeyim.
ben de burada bir salıncak var. Ben de orada sallanıyorum işte gariban.
<laughs> Görüyor. Biliyorum ben orayı ya.
Tek başına. Burada ben biraz maske falan takacağım.
Geçmiştim. Maske mi niye? Ha, mas maske mesafe.
Maske tarzı şeyler var.
Evet var orada.
Bir tane taktım, çok saçma.
Ya şu kapıyı kapatır mısınız artık? Yeter ya. Arda Bey şu kapıyı kapatır mısınız? Yeter ama ya. Yeter. Ah düştüm.
Da, yalnız video çok uzun oldu. Bitirsek mi?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Kaldığımız yerden nerede kaldık?
Burada bir operasyon yaptık. Ben konuşmayı bastırmaya çalıştım sesi ama. Yani video bence kötü olacak. Yenilemiyoruz.
Of, hızlanma hızlanma aldım bir tane, çok feci bir şey. Hızlanma aldım bayağı. Ben burada bir tane
Eymen çok az kaldı. Geliyorum oraya.
Bunu bitiriyor.
Yalnız video çok uzun oldu ha. Bence kesip kesip izleyin bunu.
Aa, Tuna'yı görüyorum merdivende.
Sonra gelelim. Ay düşüyorum
Evet, Tuna ne yapıyor ya?
lan. Takıldı ya. Bir takıldı. Gitmedi.
Tuna burada bekliyorum seni. Bak ben buradayım. Aa, aşağı düştüm.
Göremedim.
Aşağı düştüm.
Eymen ne haber? Aa Eymen ne haber?
Ya Tuna.
<laughs>
Az önce aşağı düştüm ya.
Evet, şuradaki merdivenden çıkıyoruz.
Az önce ya Tuna'ya hava atayım derken aşağı düştüm.
Ve buradaki yerlerden alabiliyoruz. Arkadaşlar bitirdik. Çok büyük bir mutluluk var içimde şu an. Evet, şuradaki speed'i yüz yapalım.
Nefis ya mutluluk.
Oo, çok hızlıyım. Merdivende sallanıyor mu ya? Merdivende.
Neyse arkadaşlar, bence Tuna bitirelim. Bayağı uzun oldu çünkü.
Aynen Eymen. Eymen ben ne yapıyorum? Uçuyorum havada. Eymen bana bak. Eymen bana baksana.
Tamam Tuna, o zaman artık görüşmek üzere diyelim.
Uçuyorum.
Yoksa operasyon büyüyecek.
Eymen evet. E,
Gel bu Tuna, salıncakla sallanarak diyelim.
evet. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olup kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız çok seviniriz.
Kanalına abone olmayı.
Yani ikimizin de kanalına abone olun. Mehmet Eymen Savaşan ve zaten benim kanalım.
Arda Özcan Arena'ya da abone olun. Arda Özcan Arena yazın.
Ve arkadaşlar görüşürüz.
Bye bye.